Arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel çiçeğin tutturulmasını göstereceğim iğne oyası ile arkadaşlar. Şimdi daha önceden zürafamı yaparak hazırladım. Şimdi üzerini yaparak başlayacağız arkadaşlar. Birinci zürafaya iğnemi batıyorum. Düğümümü attım. Bir sonraki zürafaya iğnemi battım. Bir tane zürafa yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batarak bir tane küçük pırpır yaptım. Buraya sinek kanadı yapıyorum. Şu şekilde sinek kanadımı tamamladım. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Arasında iki tane zürafa boşluk bırakıyorum. Üçüncü zürafayı da yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar geri döndüm. Tekrar aşağıya dönüyorum. Tekrar arasına iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafaya tekrar geri batarak geriye dönüyorum.
Evet arkadaşlar. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zürafa yaptım. Şimdi buraya küçük bir dağ yapacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Beşinciye iğnemi batıyorum. Geriye döndüm. Arada dört tane zürafa kaldı. Dağımda da beş tane zürafa var. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Sayım sırayla eksilecek arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum.
İki tane zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Şimdi buradan arkadaşlar şu şekilde aşağıya da inebilirsiniz. Bir üst zürafasına, yani bir önceki, yani şuradan bir sonraki veya ikincisine, bir veya ikincisine, hangisine batmak isterseniz oraya iğnenizi batabilirsiniz. Ben ikincisine battım arkadaşlar. Buraya yaprak yapacağım. Bir göbek oluşturacağım. Şimdi buraya tekrar iğnemi battım. Dibine bir düğüm atacağım. Şu şekilde düğümümü attım. Şimdi buraya beş tane pırpır yapıyorum. beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi birinci pırpıra geri dönüyorum. Kenarında pırpır olsun istediğim için aynı pırpırın içine tekrar batıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Bir sonraki pırpıra batarak zürafa yapıyorum arkadaşlar. Her bir pırpırın içine iğnemi batarak zürafa yapıyorum. Toplamda dört tane zürafam oldu. Tekrar geri dönüyorum. Birinci zürafaya tekrar batarak geri dönüyorum.
Hemen kenarına aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak devam ediyorum. Zürafa yapıyorum. İki tane zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak pırpır yaptım. Tek zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar pırpır yaparak yaprağımı tamamladım. Evet, yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Bu kısmına da çiçeğimi tutturacağım. Ama önce diğer taraflarını yapacağım arkadaşlar. Yine sinek kanadı yaparak devam edeceğim. Ee, onları da tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer taraflarını da tamamladım. Şimdi çiçeğimin üzerine tutturulmasını göstereceğim. Çiçeğimi şu şekilde tutuyorum. Şu ara kısımlarından iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Diğer tarafından çıkaracağım. Şu şekilde. Şuradaki tek kalan zürafamın içine de içinden de geçiriyorum.
İki defa dolayarak düğümümü sıkıyorum. Daha sağlam olması için aynı şekilde tekrar iğnemi batıyorum. Şu şekilde aynı yerden iğnemi geçirdim arkadaşlar. Tekrar düğümümü sıktım. İplerimi koparıyorum. Çiçeğim hazırlanmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde takıldı arkadaşlar. Şimdi aralarına da diğer çiçeğimi de aynı şekilde takacağım. Aralarına da e, renklerinden pırpırlar yapacağım. İkinci çiçeğimi de taktım arkadaşlar. Aynı şekilde. Şimdi sinek kanadının üzerine pırpırlar yapacağız. Ortasındaki sinek kanadına ben beyaz renk kullanmak istedim. Hemen düğümümü attım. Buraya üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Evet. Diğerlerinin ortalarına da beyaz ve kenarlarına da sarı ve mavi renk kullanacağım. Bu şekilde oyamı tamamlayacağım. Pırpırlarımı tamamladım arkadaşlar. Oyam bu şekilde tamamlanmış oldu. Çiçek, çiçeğimizin yapılışını YouTube kanalımızdan e, ulaşarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.